Merhabalar. Sizlerle birlikte Yiğit AVM'den online olarak elden taksitle alışveriş adımlarını inceleyeceğiz. İlk önce üye iseniz üye girişinizi yapınız. Değilseniz hızlı üyelik sistemimizden üye olunuz. İhtiyacınız olan ürünü arayabilir veya kategorisine girerek alışveriş yapabilirsiniz. Seçtiğiniz ürünü isterseniz peşin, isterseniz 9 ay veya 15 ay elden taksit imkanıyla satın alabilirsiniz. Taksit tutarını seçtiğinizde sepete ekleye tıklayınız. Siparişi tamamla diyerek siparişinizi oluşturmaya başlayabilirsiniz. Açılan sayfada adres, ad soyad, telefon numarası, ülke, il, ilçe ve TC kimlik numaranızı girmek zorundasınız. Buradaki bilgileri doldurduktan sonra kaydete basınız. Siparişi tamamla dedikten sonra ödeme ekranımız açılacaktır. Örneğin sözleşmeli ödeme. Ödeme türünüzü seçip siparişi tamamlayarak siparişinizi oluşturabilirsiniz. Unutmayın, Yiğit AVM evinize değer katar.